Şey.
Ha, oyun oyuna ne oldu? Oyun bozuldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün gene sizler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu.
Ben Ela.
Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar tabii ki de, de maşa ile koca ayı oyunu oynayacağız arkadaşlar. Acaba hangi sorularla karşılaşacağız arkadaşlar? Arkadaşlar çünkü saat gece üç olduğu için, için arkadaşlar çok garip bir şeyler olacağını kesin eminim arkadaşlar.
Bence bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey duydum. Tom Maşa'yı kaçıracakmış.
Ne? Nereden biliyorsun ya sen?
Evet bak görürsün video sonuna kadar izlersen.
Tamam.
İzleyin arkadaşlar video sonuna kadar.
Tamam.
Tom Maşa'yı kaçıracak bu videoda.
Ben de kaçırmayacaktım.
Bartu'nun videosunda.
Hadi hadi. Arkadaşlar hadi ya. Geri uzatma.
Bu videoya
Sen söyle ya. Kaç like?
bu video artı üç yüz like bekliyoruz. Ve yapabileceğiniz beş yüz like bekliyoruz arkadaşlar.
Aa doldu Ela abla. Evet arkadaşlar. beş yüz like ekliyorum. Like atın.
Bu arada arkadaşlar Bartu'nun kanalına abone olmayan hala varsa Bartu'nun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Yorumlara da bu arada My Talking Maşa yazan veya e, Talking Tom yazan herkese kalp atıyoruz.
Herkesi Tom yazan herkese koca evet arkadaşlar.
O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin Bartu'nun videosuna geçelim.
Videosuna geçelim.
Bir de sonunu yap. Bozuldu.
Ah, ah, ah.
Aa, oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun niye bozuldu?
Evet arkadaşlar.
Aa bilmiyorum gerçekten. Oyun niye bozuldu arkadaşlar? Allah Allah ya. Acaba oyun niye bozuldu? Hiç bilmiyoruz arkadaşlar oyun neden bozuldu. Bakın bunların üstünde yıldız gelmiş bize. Yıldızlarımızı da alalım.
Evet arkadaşlar.
Ve aa koca ayı acıkmış.
Oo Ela abla kocayı biraz zor doyurdu.
Evet. Aa. Bunu alamıyoruz. E koca ayıyı nasıl besleyeceğiz?
Aç kalacak kocayı da.
Peynir yedireceğiz koca ayıya. Bir tane daha peynir yedireceğiz.
Ha sandviç.
Bir tane de sandviç yedireceğiz. Bir tane daha sandviç. Aa doymuş doymuş. Bir tane peynir bir tane sandviç ile doymuş koca ayı. Yes işte bu.
Ben doymazdım ki ya.
Evet şimdi arkadaşlar bakalım. Maşa'ya, aa bu da Maşa'nın arkadaşı, bu da Maşa.
Evet maşa.
Merhaba Maşa. Beni duyuyor musun? Arkadaşlar bu bizi duyabiliyor mu acaba?
Hayır.
Aa! My Talking Tom. Aa! Arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar My Talking Tom yanlarında görüyor musunuz? Maşa ve Koca'nın yanında My Talking Tom var.
Evet arkadaşlar.
Aa, My Talking Tom. Yanlarında arkadaşlar gördünüz mü?
Evet arkadaşlar.
My Talking Tom yanlarındaydı.
Hemen kaçıralım Maşa'yı.
Aa. Evet. Bak Maşa burada şimdi. Aa, hediye geldi. Hediye geldi.
Evet bir de geldi.
Yes be. Gene sürpriz hediyemiz geldi arkadaşlar.
Evet.
Evet bakın görüyor musunuz? Evet ne geldi bu sefer? Oo, balık şeyi geldi. Ve kıyafet geldi ve yemek geldi.
Evet.
Yes be. Bu sefer güzel şeyler geldi. Evet şimdi. Evet arkadaşlar bakın şimdi balık tutabiliriz. Şimdi bir güzel alıp balıklarımızı tutup parçalayıp amamam yiyebiliriz.
Evet. Ah, tatlı bir şey vardı.
Evet tamam.
Bunu giymek istiyormuş Maşa. Maşa bunu giymek istiyormuş. Şimdi bunu alacağız Maşa'ya. Nasıl giydireceğiz biz sence? Böyle yapacağız. Aa Maşa, aa Maşa, aa bak gördün mü? Evet. Evet arkadaşlar bakın. Aa Maşa tekrardan acıkmış. Maşa, Maşa'yı görüyor musunuz arkadaşlar?
Oha ya.
Çok tatlı oldu değil mi?
Hiç tatlı değil ya, bu ne?
Çok tatlı oldu arkadaşlar.
Hayır.
Bir tane de bundan ye. Oo. Maşa koca ayıyla aynı yedi. Olamaz. Evet arkadaşlar şimdi evet evet şimdi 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 evet.
Acıktım. Eminmiş. Ela abla, Ela abla. Ela abla ya.
Aa, Tom orada.
Aa, tamam.
Tom yanında. Arkadaşlar My Talking Tom orada.
Tam orada.
Aa, My Talking Tom orada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
My Talking Tom orada. My Talking Tom orada. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. My Talking Tom orada arkadaşlar. Şu anda Maşa'yla kaçıyoruz.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Evet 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 kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçtık be.
Ela abla yani sen çok tatlı değil üstü. Onu, onun üstüne bir Ronaldo forması koysak daha güzel olurdu ya.
Evet. Hayır ya hayır ya. Şimdi gel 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 gel.
Ne güzel sü çekerdi.
Gel gel dur dur bakalım mı bakalım mı bir şey. Aa Maşa yok.
Ama şey yok.
Maşa yok.
Kesin Tom, Tom kaçırdı.
Aa Maşa yok. Arkadaşlar Tom kaçırdı galiba. Bak kötü Maşa geldi. Bize bir şey söylemek istiyor galiba. Maşa yok. Arkadaşlar tamam gelin hemen Tom oyununa girelim mi?
Hemen Tom oyuna girmeliyiz.
Ona gizemli sorular soralım.
Evet.
Evet arkadaşlar şu anda My Talking Tom'a girmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
My Talking Tom oyuna ve gizemli sorular soracağız ona arkadaşlar. Evet şimdi e, ama çok tuvaleti gelmiş arkadaşlar. İlk önce bir Tom'un görevlerini yapmamız lazım.
E kapat ya.
Kapat Tom kapat ya. Tom kapat ya. Tom kapat. Neden kapatmadan tuvaletini yapıyorsun? Çok ayıp.
Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar evet evet bakmayın bakmayın bakmayın.
Gözünü kapat, gözünü kapat.
Ha kapattı kapattı tamam.
O şey.
Şimdi Tom'u bir yıkamamız lazım arkadaşlar.
Daha çok pis olmuş.
Yoksa bize cevap vermeyebilir. Çünkü ve e, çünkü çok pis ve şey yapıyor arkadaşlar. E, ne yapıyor?
E bir tane daha sabun yap bence.
Evet, e, üstünde sinekler uçuşuyordu arkadaşlar Tom'un.
Evet.
Ve şimdi gördüğünüz gibi alıyoruz, yıkıyoruz. Oo mis gibi oldu. Bir de acıkmış arkadaşlar.
Evet.
Bir de karnını doyuralım bunun. Al tavşan ye, al al kurabiye ye, al brokoli ye, brokoli ye.
Salatalık ver, salatalık ver.
Arkadaşlar siz brokoli yiyor musunuz bu arada? Evet şimdi My Talking Tom'a artık soru sorma zamanı.
Ben yemiyorum.
Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun?
Evet.
Evet Ela, seni duyuyorum, ne oldu?
Evet beni duyuyormuş. Evet şimdi sormamız gereken bir soru var arkadaşlar. My ya bu niye kendi kendine düşüyor ya Allah'ım yarabbim. Hey! Hey My Talking Tom, sen Maşa'yı kaçırdın mı?
Evet Ela, Maşa şu anda elimde, onu öldüreceğim.
Maşa şu an elimde, onu öldüreceğim diyor.
Evet.
Olamaz olamaz olamaz. Hey My Talking Tom, Maş My Talking Tom. Hey! Arkadaşlar My Talking Tom kafayı yedi arkadaşlar. Evet.
Evet.
Bakın Maşa onun elindeymiş. Hey My Talking Tom, Maşa'yı gerçekten sen kaçırdın mı?
Arkadaşlar bize cevap vermiyor. My Talking Tom, Maşa'yı kaçırdın mı? Arkadaşlar. My Talking Tom. Arkadaşlar kaçırmış bu Maşa'yı. Ma kaç Maşa'yı kaçırmış arkadaşlar. My Talking Tom Maşa'yı kaçırmış.
Evet.
Bakın oyun bozuldu. Oyun bozuldu.
Ha,
Oyun bozuldu. Arkadaşlar. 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 Kapıyı, kapıyı kapattım hemen. Ar ah, ne oluyor?
Kapıyı aç.
Hayır. Arkadaşlar. Hayır.
Kapıyı aç.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar kapıyı şu anda çok zorluyorlar. Son gücümle şu anda kapıyı tutuyorum ama çok zorluyorlar. Arkadaşlar ne yapacağız? Ha?
Maşa ve kocayı. Kapıyı aç.
Arkadaşlar. Ha, hayır.
Maşa ve kocayı kapıyı aç.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar şu an ben kapıyı açmak istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum. Onur ve Bartu'yu kaçırdılar. İkisi de gitti arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum şu anda.
Ela kapıyı aç.
Hayır, hayır.
Maşa ile kocayı geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kapıyı kilitledim şu anda, o yüzden açamıyorlar. Ama gelin bakalım bir, gerçekten Onur ve Bartu yok. Bakın arkadaşlar şu anda bu odada Onur ve Bartu yok gördüğünüz gibi. Şu anda başka odalara gidiyorum arkadaşlar. Şimdi buradalardı arkadaşlar. Burada Maşa ve Koca Ayı var. Arkadaşlar oradaki Maşa ve Koca Ayı'yı görüyor musunuz? Maşa ve Koca Ayı orada işte. Ha, Maşa ve Koca Ayı. Onur ve Bartu nerede? Arkadaşlar hiçbir şey söylemiyorlar. Dans ediyorlar sadece. Maşa ve Koca Ayı, Onur ve Bartu nerede? Arkadaşlar hala cevap yok. Ha, arkadaşlar bakın burada da yoklar. Burada da yoklar. Bakın hiçbir odada, hiçbir yerde yoklar. Bakın arkadaşlar hiçbir yerde yoklar. Of ya. Of arkadaşlar. Aa! Aa! Aa, arkadaşlar o ses ne? Arkadaşlar, arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Işığa ne oluyor? Arkadaşlar biraz önce Maşa ve Koca Ayı'yı gördük ya. Onlar yapıyor muhtemelen. Arkadaşlar ben gerçekten çok korkuyorum. Bartu da kaçırıldı, Onur da kaçırıldı. Arkadaşlar neyse ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
kalkalım hadi.
Bartu gerçekten zil çaldı.
Evet.
Ha, hadi gelin gidelim arkadaşlar.
Al kalk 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 kalk.
Kamerayı elime aldım. Evet kamerayı elime aldım.
Kalk kalk.
Bartu. Ah, ah, tamam. Şimdi arkadaşlar zil çaldı.
Aa, bakın bir tane içecek var.
Ha. Ah, burada bir burada bir içecek var.
Alayım ben. Aa.
Arkadaşlar görüyor musunuz içeceği?
Çıkalım.
Arkadaşlar bakın içeceği görüyor musunuz?
Bak bir şeyler de burada.
Bakın evet gelin şimdi bu içeriye geçecek. Ay bir şey soracağım. Aa Bartu bak Ela ve Bartu iksir öleceksiniz haha yazmışlar. Olamaz. Arkadaşlar bakın.
Buradan ya. Bu değil ya.
Aa, burada değil.
Tartılmış.
Arkadaşlar bakın iksiri görüyor musunuz? Kanlı iksir bir de. Olamaz. Bakın çık oradan çık çık. Bakalım burada birileri mi var?
Çık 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 şu kapıyı.
Dur dur birileri mi var acaba? Bak oralara kadar gitme.
Orada Maşa ve koca ayı görüyor musun? Orada Maşa ve koca ayı.
Görüyorum Ela abla.
Kapat kapat çabuk. Kapat kapat kapat. Ha, ha. Hemen hadi gel, bu iksiri deneme zamanı. Bakın arkadaşlar iksirin içine. Görüyor musunuz? Şimdi bu iksiri deneme zamanı artık. Bartu bu iksiri deneyeceğiz şimdi.
Bir kim için?
Bakın arkadaşlar şimdi bu iksiri deneyeceğiz.
Bir kim için Ela abla? Ben içeceğim.
Bartu iksiri mi kokla?
Ela abla, iyi misin ya? Ben bırak ya, ben içerim ya.
Hayır bir kokla önce.
Oo, be.
Ay.
Ben içeceğim ya bunu.
Bartu emin misin içmekte?
Evet ya, ne olacak sanki?
Hadi iç o zaman. Oha!
Oo, çok güzel.
Ne?
Çok güzel Ela.
Arkadaşlar!
Sen de iç, sen de iç Ela.
Bartu'ya ne oluyor?
İçsene.
Bartu'ya ne oluyor? Bartu sen misin?
Evet benim çok güzel tadı, içsene.
Maşa ve kocaya dönüşmedin değil mi?
Dönüşmedim hiç, çok güzel tadı.
Hayır. Bartu bu Bartu değil. Bartu! Bartu!
Efendim Ela.
Aa, arkadaşlar bu Bartu değil. Doğru söyle Bartu. Sen koca ayı mısın?
Değilim Ela. Hadi iç, çok güzel tadı.
Aa, arkadaşlar.
Bayılacağına eminim, çok güzel.
Bayılacak mıyım?
Hayır, tadına bayılacaksın.
Hayır, git yanımdan.
Mükemmel. Hayır, çok mükemmel.
Yanımdan git. Sen Bartu değilsin.
Ben Bartu'yum Ela.
Sen koca ayısın. Sen koca ayı mısın?
Ne olacak koca insan?
Aa, arkadaşlar Bartu koca ayıya dönüştü.
Koca ayı olamaz mıyım?
Ne diyorsun ya sen?
Bu iksir ne?
Maşa ve koca ayı iksir arkadaşlar. Ela ve Bartu'ya iksir, öleceksiniz.
Bunu kim verdi?
Maşa ve koca ayı verdi. Sen kimsin?
Ben koca ayıyım.
Aa! Koca ayıya dönüştü arkadaşlar Bartu.
Sen de baksana tadına bir.
Arkadaşlar yanımda koca ayı var. Görüyor musunuz arkadaşlar, yanımda koca ayı. Tamam tamam tamam. İksir içme zamanı. Aa, çok kötü kokuyor arkadaşlar. Bayağı kötü kokuyor. Bartu koca ayıya dönüştü. Bartu ne zaman kendine gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yok. Koca ayı gitti şu an. Bartu gel, Bartu gel.
Geldi Ela abla.
Bartu sen koca ayıya dönüştün bu iksiri içince.
Ne yalan? Yalan atma Ela abla ya.
Anne diyor arkadaşlar, biraz önce siz izlediniz. Bartu koca ayıya dönüşmedi mi?
Arkadaşlar illa ben hiç koca ayı değilim ya. Yorumlara yazın da ben bir bakayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi bu iksiri içme zamanı sıra bana geldi.
Çok güzel, çok güzel mi? Aa Ela abla iyi misin? İyi misin Ela abla? Ela abla iyi misin? Ela abla. Ela abla kalk Ela abla. Ela abla. Ela abla kalk. Ela abla. Arkadaşlar Ela ablam bayıldı. Arkadaşlar ben hemen burada videosu. Arkadaşlar daha önce gördüm Ela ablam arkadaşlar daha demin bayıldı ve
Ben Maşa. İksiri içtim ve Maşa'ya dönüştüm. Ben Ela değilim artık. Ben artık bir Maşa'yım. Hmm. Ben bu iksirle Maşa'ya dönüştüm. Ben artık Maşa'yım. Ben Ela değilim. <laughs>
Aa, bugün ne yapsam ya?